Merhaba 9. sınıflar. Bu korona günlerinde son ünitemizde eksik bir konumuz kalmıştı. Statik elektrik, elektrostatik konusu. Durgun elektrik. Yani akan elektrik değil. Elektronlar burada belli bir konumdan belli bir konuma hareket etmiyor. Yani kısacası elektronların belli bir yerden bir yere hareketi değil, durgun elektrik dediğimiz statik, yani belli bir cismin üstünde biriken pozitif ve negatif dediğimiz artı ve eksi yüklerin birikiminden bahsedeceğiz. Ve bu yüklerin birbirine uyguladığı kuvvetlerden bahsedeceğiz. Statik elektrikte bu konuyu işleyeceğiz. Elektrostatik, elektrikten geliyor. Statik, durgun demek. Kısacası durgun elektrik. Önce ortaokul bilginize dayanarak atomun ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Atom merkezinde çekirdek, çekirdekte proton pozitif, artı yüklü, nötron yüksüz dediğimiz iki tane parçacıktan oluşuyor. Çekirdekten bahsediyoruz. Ve etrafında belli yörüngelerde, enerji seviyelerinde belli yörüngelerde dönen elektronlardan. Hatırlayın bunu. Elektron, evet, negatif yüklüydü. Proton pozitif yüklü, nötron ise yüksüz, nötr demiştir. Nötral oradan geliyor zaten. Nötralin anlamı yüksüz demek. Bu atomun negatif, pozitif ve nötral dediğimiz yapısına bakarak, bunu bilerek biz yükleri, yüklü cisimleri üçe ayıracağız. Bir, pozitif yüklü cisimler. Bu ne demek? Bir cisim düşünün. Bu yükün içinde negatif ve pozitif yükler var. Fakat pozitif yükler fazla. Biz buna pozitif yüklü cisim diyoruz. Veya bir cisim düşünün. Bu cisim negatif yüklü. Yani negatif yükler, eksi yükler pozitif artı yüklerden fazla. Biz buna negatif yüklü cisim diyoruz ya da parçacık diyoruz. Burada ise nötr. Nötrün anlamı şu: pozitif ve negatif ya da artı ve eksi yüklerin birbirine eşit olduğu, evet, yük sistemi. Aslında yüksüz diyoruz ama aslında içinde yük var. Fakat bu yükler birbirine ne? Eşit. İşte biz bu cisimlere nötr cisimler diyoruz. Nötral, nötralin anlamı İngilizce'de de yüksüz demek. Aslında yüksüz değil, yüklerin eşitliğinden bahsediyoruz. Şimdi burada bileceğimiz yükler negatif yük, eksi yük, pozitif yük, artı yük ve nötral dediğimiz artı eksi yüklerin birbirine eşit hali.
Burada en önemli şey şu. Biz cisimlerden bahsederken, yüklü cisimlerden bahsederken artı yüklü cisim dediğimiz zaman karşımıza şu çıkacak. Artı yük fazla. Eksi yüklü bir cisimden bahsedersek eksi yük fazla. Nötr cisimden bahsedersek, nötral diyoruz biz buna. Evet, artı ve eksi yüklerin birbirine eşitliğinden bahsedeceğiz. Hepiniz ortaokuldan bilirsiniz. Bu yüklerin birbiriyle olan ilişkisi. Ne demiştik? Artı ve eksi yükler, ki bunlar zıt yükler, birbirlerini çekerler. Hatırlayın bu bilgileri. Eksi eksi, yani aynı cins yükler, artı artı veya eksi eksi, aynı cins yükler birbirlerini ne yapıyor? İtiyorlar. Fakat aynı kuvvetle itiyorlar. Yani şu yüklü artı yüklü Q1, bu Q2 olsun. Q burada yük miktarıdır. Biraz sonra izah edeceğim. Q1 Q2'ye uyguladığı çekme kuvveti Q2'nin Q1'e uyguladığı çekme kuvvetine eşittir. Bunu Coulomb yasasında size anlatacağım biraz sonra. Burada en önemli şey şu. Yüklü cisimler artı veya eksi. Yüklü cisimler nötr cisimleri her zaman çeker. Bakın bu çok önemli. Yüklü cisimler pozitif de olsa, negatif de olsa yüksüz bir nötr cismi her zaman çeker. Bunun sebebi şu. Nötr cisimde bulunan artı eksi yükler eşitti, hatırlayın. Pozitif yüklü bir cisim buna yaklaştığı zaman negatif yükler buna daha yakın olduğu için, evet, mesafe daha az olduğu için yüklü cisim nötr cismi ne yapıyor? Çekiyor. Veya eksi yüklü bir cisim nötr cismi çeker dedik. Sebebi şu. Bu sefer negatif yükler negatif yükleri iter. Artı yükler bu tarafta kaldığı için daha yakın. Yakın olduğu için kuvvet daha fazla çeker. Yani şunu kesinlikle bir yere not alın. Bu çok önemli bir bilgi. Yüklü cisimler nötr cisimleri çeker. Bunu size çok basit bir deneyle göstermek istiyorum. Bakın elime gördüğünüz 4-5 tane kağıt parçası aldım. Bunlar nötr. Ve ben bu elimdeki plastiği daha sonra göstereceğim sürtünmeyle elektriklenmeyi. Hatırlayın ortaokul bilgisi. Bunu saçıma sürtüyorum. Ve bunu negatif yüklüyorum. Ve ben bu negatif yüklediğim, evet, Kalemi kağıtlara yaklaştırdığım zaman bakın kağıdı çekti. Kağıtlar nötrdü. Fakat bizim bu kalemimiz eksi. Bakın kağıdı nasıl çekiyor. Bir daha yapalım. Saçıma sürtüyorum. Negatif yükledim bunu. Sebebini daha sonra anlatacağım. Ve ben kağıda yaklaştırıyorum. Bakın kağıdı çekiyor. İşte bu bize yüklü cisimlerin nötr cisimleri çektiğini gösteren en güzel deneylerden biri. Bunu ben tekrar yapıyorum. Saçlarım da uzadı gördüğünüz gibi. Berbere gidemiyoruz. Berberler kapalı. Maalesef ama işe yarıyor uzun saç. Evet. Tekrar bakın çekiyor ve biraz daha, evet, biraz daha böyle tuttuğum zaman şöyle elime alıp göstereyim size. Şöyle elime alıp göstereyim. Bakın nasıl çektiğini görüyorsunuz. Çekiyor. Yani işin özeti, zıt yükler birbirini çeker. Aynı kuvvette. Evet, aynı cins yükler birbirini iter. Pozitif pozitif veya negatif negatif. Yüklü cisimler nötr cisimlere her zaman çeker. Bu çok önemli bir bilgi.